Seleme askolar, bugün bir anımı anlatacağım. Tek perete. Biz kuzenim Öykü ile halamlarda kaldık. Halamlar pazara gidecekti ve biz evde yalnız kalacaktık ve kaldık. Halam bize ders yapmamızı tembihledi, biz de teme dedik. Gittiler işte, ben de altıma yapacaktım ve tuvalete gittim. Bu salak Öykü de tuvaletin dışında anırıyor. Ben de gülüm, diyor ki anlamıyorum. Dedim sus, kafam şişti daha da. Çok anırıyor her zamanki gibi. Ben çıktım işte, ders yapıyoruz, yandan da birbirimizi güldürmek için komik hareketler yapıyoruz. Allah'ım, hala düşündükçe anırıyoruz. Ama o da her zamanki gibi yine anırıyor manyak. Sonra da ben acıktım, bir şeyler yiyek dedim, o da ne yiyek ki dedi, ben de ne bileyim bakak mutfakta çekmecelere, dolaplara felene dedim, o da temerum dedi. İlk başta buzdolabını karıştırdık. Süt ve bulduk ve için dolaptan bardak aldık ve yanına çekmecede Ülker çikolata yedik. Ders çalışmak zor bir şey ama yine de mecburi. Sonunda dersler bitti ve biraz dinlendik ve çok sıkıldık. Ne yapalım dedim, o bilmem aç izleyek dedi, ben de tememe dedim. En sonunda den vaz geçip de korkunç bir şeyler baktık, baksak derken beyin ana parladı ve Bay Domates açalım dedim ve onun bütün videoları listesinde onun en korkuncunu açıp yorganın altına pısıp izledik, hatta kıpırdayamadık bile, sarıldık bari biraz da olsa rahatlamıştık. Ha bu arada halamlar saat 3 veya 2 gibi gelecekti. Sonunda bitti ve Blackpink Off izledik ve korkumuz geçti, hatta zıplarken şarkı söylüyorduk. Ama sonumuz kötü oldu. Birisi Duru ve Öykü diye bağırıyor. Hemen cama koşup baktık salondan. Halamların evi giriş kat ve camı. Biraz ardında bir kadın dans ediyor. Öykü de ben senden daha iyi dans ederim dedi bana, ben de anırdım ama baya korkunçtu. Ve anda ışıklar açılıp kapandı, biz de sürpriz bekliyormuş ama biz fark edemedik.
Ve bizi mega bir
Işıklar kapanıp açıldı. Biz altımıza ettik ve ben o dans kadınla bağlantısı olduğunu düşünüp Öykü'ye sordum. O da mantıklı yani olabilir dedi, biz iyice korktuk. Biz hala bakıyoruz camdan ve o kadın arkasına döndü, hemen biz eğildik. Telefonlarımız elimizdeydi, hemen onu kameraya çekmeye başladık ve kameradan onun yaptıklarına baktık ve Mega Bruh'tan daha kötü bir şey oldu. Manyak kadın cama doğru koşuyor. Biz de hemen eğildik ve fısıldaşmaya başladık. Tam fısıldaşırken o kadın cama yumruk attı ve ben aha şimdi sıçtık dedim, Öykü de ağlamaya başladı ama ben onu teselli etmeye çalıştım ve sustu ve ne yapacağız diye düşündük. Tam halamları sayacakken halamların şarjı bitmiş. Tam da bu ana denk gelmişti. Ne yapacağımızı şaşırdık ve kapı açılıp kapandı, hatta yetmemiş gibi internet de gitti ama biz mobilimizi kullandık, baya vardı int. Sonra kadın cama geldi ve camı açırın diye bağırdı. Oğlum sanki korku filmindeymiş gibi hissettik. Öykü bayılacak gibi oldu ama ona cimcik attım ve bu rüya olsun olur dedim. Öykü de keşke olsa Duru ama gerçek.
Dedi ama elleri nedense garip şekilde kırmızıydı. Hatta kan bile olabilirdi. Ve desem asla inanmazsınız ama elinde 333.666 yazıyordu ve bir bıçak şekli vardı. Bana bunları Öykü söyledi ama baya baya kadın camı açılın diye anırıyordu harbi ya. Çok korktuk ya. Koşarak gitti ve giderken gece 3'te sonunuz gelecek cümlesini derken bir çocuk vardı yanında ve onu çekiştirerek gidiyordu. Çocuk da bize bakıp yardım isteme işareti yapıyordu. Biz de kadının kart olduğunu anladık ve delirdik, halamların ne zaman geleceklerini hesabını yapmaya başladık. Uyumaya çalışırken çığlık sesleri duyduk ve tuvalete birlikte gittik. Of ne kötüydü diye durduk ve o gece uyuyamadık ve halamları bekledik. Halamlar sonunda geldi ve bizim yatmadığımızı görünce sordular, biz de uyku tutmadı dedik. Nasıl geçti dediler, biz de harika ve eğlenceli dedik, yandan da gülüyoruz ama halamlar gelince korkumuz gitti. Uyuduk, sabah antrenmana hazırlandık ve çıktık. Hatta o kadın da oradaydı ama belli etmedi. Neyse, bu anı bu kadar. Askolar, inanan inanır, bu anı gerçek bir.